Evet sevgili sürücü adaylarım, sınavda ne yapacağınızla ilgili bir video çekeceğiz. Ovacık sınav parkurundayız. Adayımız araca binmeden önce motor bölümünün tanıtımını yaptı, bagajın tanıtımını yaptı, içeriye oturdu. Koltuk ayarını yaptı, ayna ayarını yaptı, emniyet kemerini taktı. Ondan sonra araç içini tanıttı. Komisyon başkanı hazır olduğunda başlayabiliriz dedi. Şimdi debriyaja basıyor, aracı çalıştırıyor. Çalıştıralım aracı. Vitesi 1 al. El frenini indir, ayağını ayak frenine koy. Sola sinyal ver. Solunu kontrol et. Kontrollü bir şekilde çıkışımızı yapacağız. Şu anda dolu. Dikkatli, kontrollü hareket edeceğiz. Asla acele etmeyeceğiz. Aceleyle işimiz yok. Hadi bakalım. Başarılar. Sol şeride çıktık. Aracımızı düzelttik. Direksiyonu da düzelttik. Hafif gaz verdik. Şimdi ikinci vitese atıyoruz. Gazı bıraktık. Debriyaja bastık. İkinci vitese aldık. Hafif gazla devam ediyoruz. Hızımız yaklaşık 40-50 kilometre arası. Sınavda maksimumumuz 50 kilometre. Burada her sürücü kurslarının cepleri var. Bizim yerimiz 15 numara. Üst geçidi geçiyoruz. Devam ediyoruz. Doğan Tower'ı da geçtik. Doğutaş, Bosch mağazalarının yanına geldiğimizde sağa sinyal veriyoruz. Sağ aynaya başımızla bakıyoruz. Müsaitse sağ şeride geçtik. Gazı bıraktık. Aracımız kendisi yavaşlayacak. Yeterli olmazsa frenle de yavaşlatacağız. Caminin berisinden dönüş yapacağımız için vitesi 1 alacağız. Sınav esnasında aynı dakika içerisinde 40 ile 50 araç çıktığı için bu dönüşü birinci vitesle yapacağız. Bütün dönüşleri birinci vitesle yapacağız. Çünkü önümüzde duran, yavaşlayan, stop eden araç olabilir. Dönüşü yaptık. Sağa dönüşler içe dar. Sola dönüşler geniş olacak. Birinci viteste devam ediyoruz artık parklar bitene kadar. Bu yol ayrımını geçtikten sonra sağa sinyal verdik. Devam ediyoruz hafif gazla. Sondan ikinci direğin yanına geldiğimizde gazı bıraktık. Sola omuz üstü bir bakış yapacağız. Yine içe dar döneceğiz. Önümüzde araç vesaire olduğu zaman debriyaj, fren seçeneklerini duruma göre kullanırız. Önce sağ şeride çıkacağız. Aracımızı düzelttik. Direksiyonumuzu da düzelttik. Şimdi sola sinyal veriyoruz. Aracımız sedan olduğu için soldan devam edeceğiz. Solumuz doluysa gazı bırakalım, yavaş ilerleyelim. Evet, şimdi sol şeride geçiyoruz.
Sinyali kapatalım. <clears throat> Aracımız sedan olduğu için kasiste yavaşladık. Hafif gazla devam ediyoruz. Şu anda hala hatchback grubunun paralel park yerleri burası. Bizimkisi ikinci kasis tabelasından sonra kırmızı arabanın önünde herhangi müsait bir cebe gireceğiz. Sağ sinyalimizi verdik. Debriyaja bastık. Yaya geçidi olan yere parkımızı yapacağız. Duba ile araç arasında bir insan geçecek kadar mesafe olacak. Oldukça yavaş ilerledik. Dubanın yanına geldik. Şimdi bu dubayı kelebek camında göreceğiz. Debriyajla yavaş yavaş ilerliyoruz. Gözümüz arkada, öndeki gözümüz ayaklarımız. Kelebek camın ortasında bir tık daha ilerleyelim. Gördük ve durduk. Direksiyonu tam sağ yaptık. Tam sağ. Sırayla yapalım her şeyi. Dörtlüyü yakalım. Geri vites alalım. Freni bırakalım. Parklarda gaz kullanmayacağız. Debriyajla yavaş yavaş ilerliyoruz. Sol aynadayız. Kaldırımın kenarındaki dubayı siyah başlı. Direksiyona karışma. Tam sağda kalacak direksiyon. Devam ediyoruz gelmeye. Boydan göreceğiz siyah başlı dubayı. Devam edelim. Devam edelim. İki parmakla boşluk bırakalım. Şu an çok iyi. Şimdi direksiyonumuzu 1,5 tur sol yaptık. Düz geri geliyoruz. Artık sağ aynadayız. Hiza aldığımız SD şapkalı dubayı aynanın arkasına getirdiğimiz zaman duracağız. Bir tık daha. Çok güzel. Şimdi direksiyonumuzu tam sol yaptık. Sınavda ayarlarımızı yaptıktan sonra ayna ayar tuşumuz sol tarafta olacak. Ayna o zaman otomatik inmiş oluyor. Sarı çizgiyi ve kaldırımı görmek için şu anda bir sorun yok. Evet, debriyajla yavaş yavaş geliyoruz. Arka tekeri takip ediyoruz sağ aynadan. Sağ arka teker sarı çizgiye değdi. Kaldırımı boydan boya ip gibi görene kadar geleceğiz. Gördük ve durduk. Direksiyona karışmayalım. Emin olalım bu durumda. Çünkü komisyon başkanı size tamam mı parkın diye soruyor. Dışarıdaki hocadan okey alıyor. Herhangi bir şekilde sarı çizgiye değmediği zaman parkınız olmamış oluyor. Buna dikkat edeceksiniz. Tamam mıdan önce kaldırımı boydan boya görelim. Parkımız tamam. Şimdi vitesi önce 1'e. Dörtlüyü kapatalım. Sola sinyal verelim. Direksiyon tam solda. Solumuzu kontrol ediyoruz. Dikkatlice çıkıyoruz. Devam et. Yavaş yavaş debriyajla. Alandan çıktığımız zaman şurada 2-3 metre sağa dönmeden durduk. Ben ve komisyon üyesi araca bindik. Komisyon başkanı devam dedi. Sola sinyal. Solunu kontrol et. Orta şeritten devam et. Sınav esnasında giren çıkan arabalara çok dikkat edeceğiz. Devam edelim. Önümüzde araç varsa bir sola daha kayabiliriz. Şu anda önümüz açık olduğu için devam ediyoruz. Şimdi sağa döneceğimiz için sağ sinyal veriyoruz. Bu sağa dönüşümüz geniş olacak. Her sağa dönüş dar. L park için bu dönüş. O yüzden refüje yakın devam edeceğiz.
Burada önümüzde araçlar olacaktı. Yine hafif gaz veya debriyajla ilerleyeceğiz. Şu an önümüz boş olduğu için yavaş yavaş ilerliyoruz. Sola sinyalimizi bu noktada yakalım. Burayı da dar döneceğiz. L park için bu dönüş. İhtiyaç olursa debriyaj fren kullanacağız ama ihtiyaç yok. Şimdi L park alan için aracımızı düzledik. Sinyalimizi sağa verdik. Önümüzde en boş olan yere kadar ilerleyeceğiz. Şimdi 6 numaraya kadar ilerleyelim. Buradan girdiğinizde sağ ve sol aynalardan bakın. Dubalara mesafeniz eşit olsun. Ortalı devam edin. Aracın önü sizi yanıltır. Debriyaja bastık. Yanında durduk. 6 numaraya gireceğiz. Parmağımla gösterdiğim dubayı önce kelebek camda göreceğiz. Debriyajda yavaş yavaş ilerliyoruz.
Fenomen Türk, eğlence ve müzik.
Evet. Şimdi kaybedeceğiz. Eğilmeden. Kaybettikten sonra duralım. Başımızı hafif yana doğru eğelim. Dubayı görüyorsak bir tık daha ileri gideceğiz. Dubayı görmememiz lazım. Yana doğru eğil. Şöyle başını. Evet. Şimdi tamam herhalde. Direksiyon tam sağ. Dörtlü. Geri vites. Evet. Önce sağ aynadayız. Hiza aldığımız dubadan geçip geçmediğinden emin olana kadar bu aynaya bakıyoruz. Evet. Herhangi bir sıkıntı yok. Sol aynaya dönelim. Birinci dubadan geçtik. Devam ediyoruz. İkinci dubadan geçtiğinden emin olacağız. Direksiyona hiç müdahale etmiyoruz. Devam edelim. Sol aynayla ilk duba aynı hizaya geldi. Arkayı da kontrol ettik. Arabamız arkadaki dubadan da geçer mi aynadan? Herhangi bir problem yok. Direksiyonu 1,5 tur sol yaptık. Geri geliyoruz. Şimdi sağ yana bakıyoruz. Rakamlı 6 numaralı dubayı kapı camının tam ortasında gördüğümüzde durduk. L parkımız tamam. Vitesi bir alalım. Burada freni asla bırakmayalım. Dörtlüyü kapattık. Sağa sinyal verdik. Bütün eylemler bitti. Şimdi freni bırakacağız. Debriyajla sol aynayla dubayı aynı hizaya getirene kadar ilerliyoruz. Devam edelim biraz daha. Tamam. Şimdi direksiyon tam sağ. Soldaki dubadan kurtulana kadar direksiyona müdahale etmeyelim. Sonra ok yönünde düzelterek çıkışımızı yapacağız. Yavaş yavaş düzelt. Ok yönünde çık. Bu noktada duruyoruz. Biz yerde olduğumuz için komisyon üyesiyle bindik araca. Komisyon başkanı devam dedi. Sola sinyalimizi yenileyelim. Hareket ettiğimiz için freni bıraktık. Debriyajla devam ediyoruz. L parktan çıktık. L parktan çıktıktan sonra sağa döneceğimiz için sinyalimizi sağa alıyoruz.
Bu direğin tam olduğu simetriden sola bakalım. Gelen trafiğin durumuna göre sağ şeride veya orta şeride çıkacağız. Şimdi sağ şeride çıkacağız çünkü araçlar geliyor soldan. Önce aracımızı sağ şeride çıkarıp düzelteceğiz. Direksiyonu düzelttik, gaz verdik. Sola sinyalimizi verelim. Niyetimizi belli edelim. Müsait olduğunda orta şeride çıkacağız. Evet. Orta şeride çıktık. Şimdi gaz verdik. Gazı bıraktık. Debriyaj 2. Debriyajı bıraktık. Şimdi gaz veriyoruz. Devam ediyoruz. Sinyalimizi de kapatalım. Çok güzel. Şimdi önümüzde yönetmemiz gereken kasisler var. İlk hedefimiz o. Kasislere kadar 40 kilometre civarında bir hızla gidiyoruz. Tabi trafik müsaade ettiği müddetçe hızımız orada olacak. Yaya geçidi tabelasına geldik. Gazı bıraktık. Okul geçidi ve kasis tabelasına geldiğimizde frenle aracımızı bir yavaşlatalım bas çekle. Bıraktık. Araba aksın. Debriyaja basalım. Kasisten önce vites değiştirme işlemini bitirmemiz lazım. Birinci vitesi aldık. Hızımız fazla ise frene bir bas çek yapabiliriz. Kasisi geçtik. Hafif gaz verdik. Devam ediyoruz. Bu kasisin ileride bir de kardeşi var. Oraya kadar bir gazla gidelim. 5 metre kala gazı bırakacağız. Önümüzde araç vesaire yoksa, hızımız da normalse gaz vermeden kasise, frene, debriyaja basmadan geçebiliriz. Evet, kasisi geçtik. Gaz veriyoruz. Devam ediyoruz. Mak 1 kafenin tabelasının yanına geldiğimizde sağa sinyal vereceğiz. Sağ aynaya bakacağız. Sağımız müsaitse sağ şeride kayacağız. Işıklardan sağa dönüş yapacağız. Devam edelim. Ova Gross'un olduğu bölgedeyiz trafik lambalarında. Şu anda altta dördüncü lamba fasılalı, sağ kontrollü dönüş serbest diyor. Bundan istifade edip dönüşümüzü yapamıyoruz. Durduk şimdi. Lamba söndü. Şu anda kırmızıda bekliyoruz. İyi oldu. Fasılalı da yetişebilseydik geçecektik. Fakat yetişemedik, durduk. Her zaman duruşlarınız ışığı görecek durumda olmalı. Durduğunuz zaman ilk yapacağınız şey vitesi kontrol etmek. Birinci viteste de olsa mutlaka vitese bir bakın. Lamba kırmızı yandığında tek lamba var dönüşte, tam yaya lambası, o kırmızı yanacak. Burayı geçeceğiz. O ışığı göreceğimiz mesafede tekrar duracağız. O lambayı birazdan hareket ettiğimizde bu lamba yeşil yandığında göreceğiz.
Evet, sarı yandı. Yavaş yavaş sadece debriyajla ilerliyoruz. Çok çevirme direksiyonu. Lamba kırmızı yanıyor. Göreceğin açıda dur. Evet. Bekliyoruz. Lamba söndüğünde tekrar hareket edeceğiz. Yaklaşık 7-8 saniye süresi var. Freni bıraktık. Debriyaja devam ediyoruz. Hafif gazla da destekleyelim. Debriyajı ondan sonra bırakalım. Stop sorunu yaşıyoruz her dur kalk yaptığımızda. Düz de olsa debriyajla yürürken gazla destekleyip 3-4 metre sonra debriyajı bırakacağız. Direksiyonu düzelttik. Gaz veriyoruz. İkinci vites atacağız. Evet. Devam ediyoruz. Döner kavşaktan biz karşıya geçeceğiz. Şu anda lamba kırmızıdan yeşile yeni döndü. Burada artık Allah ne verdiyse basalım ki iki lambayı birden geçelim. Lambayı yeşil yandığını gördüğünüzde, kırmızıdan döndüğünde. Aksi takdirde bütün trafik lambalarına tedbirli geleceksiniz. Trafik ışıklarında ihlal yapmamak için. Şimdi ışıkları geçtik. 25 metre düz geri gelme alanı için şu küçük dubaların olduğu yerde sağa sinyali verdik. Dubaların içerisine gireceğiz. Devam edelim. İkinci dubayı geçtikten sonra duracağız. Önümüz dolu. Buradan girdiğimizde her iki aynadan bakalım. Sağa ve sola olan çizgilere mesafemiz eşit olsun. Uzak bakın, yakın bakmayın. Araç net dubayı geçsin. Durduk. Dörtlüyü yaktık. Geri vites aldık. Aracın konumuna baktık. Gayet iyi. Direksiyonun konumuna da baktık. Bir küçük düzeltme yaptık. Şimdi dümdüz geri geliyoruz. Başımız biraz sağ aynadan, biraz sol aynadan kontrollü. Diğer dubayı geçene kadar devam edeceğiz. Büyük direksiyon hareketine gerek yok. Hızlı hareket etmeyin. Çok güzel devam ediyoruz. Aferin Ahmet. Devam et. Birazcık sağ yap. Çok hafif sağ, sağ. Evet. Devam et. Dubayı net geçelim. Çok güzel. Evet. Dubayı geçtik, durduk. 25 metre düz geri gelme faaliyetini tamamladık. Şimdi vitesimizi bir aldık. Dörtlüyü kapattık. Sola sinyal verdik. Önümüz dolu olduğu için sola çıkış yapacağız. Solu kontrol ettik. Burası da yokuş olduğu için debriyajı yarıma getirip gazla destekleyerek hareket ettik. Çok güzel. Devam ediyoruz. 25 metre düz geri gelme alanı bittikten sonra sağa sinyal vererek tekrar sağa giriyoruz, ayna kontrolünü mütakip. Eğer önümüz boş olsaydı içeriden de gelsek eğimli yolda kalkış alanı tabelasının yanına geldiğimizde sağ sinyali vermemiz gerekiyor. Önümüz boş. 3. dubaya kadar ilerliyoruz.
Sinyalimiz durduğumuz noktaya kadar yanacak. Dubai'ye geldik, durduk. Bir nefes aldık. Araba net durdu. Şimdi sinyalimizi sola verelim. Solumuzu kontrol edelim. Debriyajın boşluğunu alalım. Gazla destekleyelim. Gazı burada biraz daha fazla vereceğiz. Devam edelim. Net kalkıp rahatlayana kadar debriyaj gaz beraber ilerliyoruz. 3-5 metre gittik, debriyajı bıraktık, gaz veriyoruz, ilerliyoruz. Lamba yeşil yanıyor ama tepede, Kartaltepe'de ışıklarında sönebilir. Kontrollü gidiyoruz. Ne zaman yandığını görmediğimiz için aynen de öyle oldu. Şu anda lamba sarı ve kırmızı oldu. Işığa yaklaştığımızda sağa döneceğimiz için sinyalimizi sağa verelim. Işığı rahat göreceğimiz ve çizgileri ihlal etmeyeceğimiz pozisyonda durduk. Burası son yokuşumuz. Burada da yine debriyajı yarım yapacağız. Burada yönetmeniz gereken bir husus daha var. Bu lamba yeşil yandığında sağa dönüşte yaya lambası kırmızı yanıyor. İkisinin arasındaki süre 7 saniye. Kalktıktan sonra yavaş yavaş ilerleyeceğiz ki o ışıkta da durmayalım. Hafif gaz verdik, debriyajla kalktık, 3-5 metre gittik, debriyajı bıraktık. Gazla can suyu kadar verelim. Işığı söndürmek için taktik yapıyoruz şu anda. Yaya lambası kırmızı yanıyor çünkü. Yavaş yavaş devam et. Durmayı aklınıza getirmeyin. Lamba söndü. Buraya gelip toparlanıp tekrar kalkmak her zaman büyük ihtimalle stop sorunu yaratıyor. Devam ediyoruz. Aracımızı düzledik. Gaz verdik. Şimdi ikinci vitese bu düzlükte atıyoruz. İki şeritli yoldayız, sağdayız. Devam ediyoruz. Bas gaza. Burada hızımız 40, 50, 60'a kadar komisyonun müsaade ettiği oranda ilerleyebiliriz. Yokuş aşağı olduğu için artık gazı bırakın. Araç kendi gitsin. Burada yavaş giden aday arabası, duran aday arabası veya normal trafikteki araçlar olursa sollama yapabileceğiz. Bunun için de sola sinyal vereceğiz. Aracı geçeceğiz. Tekrar sağa sinyal verip sağa geçeceğiz. Şu an önümüz açık, herhangi bir sıkıntı yok. Çok hızlı olduğunu düşündüğümüz zamanlar frenle hafif yavaşlatma yapabiliriz. Şu an bir sıkıntı yok. Sürüşün keyfini çıkarın. Burası insanı rahatlatan bir nokta. Devam edelim. Odak noktamız hep yol. Direksiyona dokunuşlarımız çok küçük olacak. Ani bir sağa bir sola savrulmayacağız. Şeritte kalacağız. Virajlı olsa da bunu sağlayabilmek için hızımızı aracı kontrol edebileceğimiz kadar ayarlamamız lazım. Hem hızlı gidip hem direksiyon zafiyeti yaşamamak için. Direksiyona hakimiyetiniz 50'de ise 50, 40'da ise 40. Evet, devam ediyoruz.
Aferin Ahmet. Parkurda son istasyonumuz ani fren alanı. O da bu virajı döndükten sonra devam ediyoruz. Ona ait bir alan var. Yine dubalarla işaretlenmiş. Bunu sınav günü çekiyorum ki yani sınavda yaşayacağın şey için. Kapat sinyali. Şu an yeri değil. Devam edelim. Gaz ver. Tabelası orada. Ani fren alanı tabelası. Sağ sinyalini ver. Devam et. Alana gireceğiz. Dikkat ederseniz dubayı açık koyuyorlar. Kaldırıma yaklaşmayalım. Sol teker sarı çizginin solunda olabilir. İkinci dubaya geldiğimizde hızımız 30 kilometre civarında iken debriyajla frene aynı anda bastık ve durduk. Ani fren alanını yaptık. Şimdi vitesi bir aldık. Sola sinyal verdik. Solumuzu kontrol ettik. İçeriden devam ediyoruz. Sonra sol şeride çıkmış olacağız zaten. İleride kasis olduğu için yavaş ilerliyoruz. Önümüzde araç olmadığı için gazı bıraksak yeterli. Debriyaj frene gerek yok. Kasisi geçtik. Gaz verdik. Bas bakalım. Sinyal de kapat bu arada. Artık şeride yerleştin çünkü. Bas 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 bas. Döner kavşaktan önce ikinci vites işini halletmemiz lazım. Debriyaj, ikinci vites. Debriyajı bıraktık. Gaz verdik. Devam ediyoruz. Yol üç şeritli oldu. Şimdi orta şeritten devam ediyoruz. Sağ şeritte toplu taşıma araçları var. Bazen orta şeride de bunlar duruyorlar. Onu fark ettiğimiz an bir sola daha geçeceğiz. Şu an öyle bir durum var. Sola sinyal, ayna kontrolü, sola geçiş. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi geçtik problemli noktayı. Tekrar sağ sinyal, ayna kontrolü, sağ ayna, sağa geçiş. Devam ediyoruz. Bas gaza devam et. Sinyali kapat. Evet, Forum AVM bölgesini geçtik. Şimdi taksi durağından sonra sağ sinyal vereceğiz. Devam ediyoruz. Sınav kolejinin karşısındaki ışıklardan sağa dönüş yapacağız. Gaz ver. Bu dönüş noktasında döneceğiniz, yani sağa saptığınızda fark edeceğiniz bir lamba var. Yaya lambası. Devam et. Sınav esnasında herhangi bir şekilde kırmızı yanarsa bu lambalar duracağız. Şu an öyle bir sorun yok. Burada sol omuz üstü bir kere bakış yaptık. Devam ediyoruz. Sağdaki şerit bizim çıkış şeridimiz. Ama tabii çok hızlı çıkmayacağız ana yola çıktığımız için. Devam ediyoruz. Şeride yerleştik. Aracımız düz. Hızımızı arttıralım.
Sola sinyal verelim. Sol yan aynaya bakalım. Müsaitse bir şerit değiştirdik. Devam ediyoruz. Her şeritte 300 metre, 250 metre civarında bir ilerleyin. Gözlüğüyle tekrar bakalım sola. Müsaitse bir daha sola geçiyoruz. Savrulmadan bu şekilde dikey. Çok güzel. Devam ediyoruz. Tekrar aynaya bakıyoruz gözlüğüyle. Müsait bir tane daha geçiyoruz. Evet, sinyali artık kapatalım. En sol geçişimiz Adagros'tan sonra olacak. Burada direksiyona hakim olun. Şerit çizgisinin içerisinde kalın. Hızınızda maksimumumuz 70 km ama 60'a kadar çıkabilirsiniz. Adagros tabelalarının yanına geldiğimizde sola sinyal, ayna kontrolü ve sol şeride geçiş. Devam ediyoruz. Gaz veriyoruz. Sinyali kapatalım. Evet. Şimdi döner kavşaktan U dönüşü yapacağız. Lambaların yeşil, kırmızı yanması bizim için çok önemli değil. 100 metre kala tabelası var burada. Yaya geçidi. Gazı orada bırakıyoruz. Araba yavaşlasın. Şu anda lambalarımız yeşil yanıyor. Sola sinyalimizi verelim. Devam edelim. Lambalara kadar hafif gazla gidelim. Vites düşürmemize gerek yok. Debriyaja tam basalım. Fren debriyaj kontrollü devam edelim. Durmuş olsaydık birle kalkacaktık. Önümüz müsait olduğu müddetçe sol şeride çembere yapışarak ilerleyeceğiz. Lamba kırmızı yanıyor. Durduk. Evet. İlk bakmamız gereken şey vitesti. Ahmet vitesi 1'e aldı. Durduğunuz zaman ilk bakacağınız şey vites. Lamba kırmızı yanıyor. Bu döner kavşağın herhangi bir noktasında sinyal lambamız sönerse tekrar sola yakacağız. Sönmez direksiyon oynamadığınız müddetçe ama oynarsanız söner. Yeşil yandı. Pozisyonu yolun ortasına göre alalım. Sınav esnasında bitirmekte problem yaşıyoruz. Sağa kayamıyoruz. O yüzden orta şeritte olmamız en doğru şey. Direksiyonumuzu da düzeltelim. Artık hedef şeridimiz parmağımla gösterdiğimiz şerit. Çevre kontrolü bir dönüşte önemli. Sağınızda solunuzda sizden daha zayıf hakimiyeti olan sürücü adayları olabilir. O yüzden dikkat edeceksiniz. Lamba şu anda yeşile döndü. Debriyajla yürürken gazla destekliyoruz. 3-5 metre gittikten sonra debriyajı bırakıyoruz. İlerliyoruz. Yavaş yavaş devam ediyoruz. En sağ şerit burada dolu. Bakın dubalarla. Her sürücü kursunun yeri var. 1'den 15'e kadar. Burada herhangi bir sorun yaşarsak önümüzde kendi yerine gelip girecek araçlarla ilgili bir sola daha kayabiliriz. İleride bir problem var. Sola sinyal verdik fakat arkamız dolu. Evet, şimdi sola kayma yapabiliriz. Dikkatlice. Geç kaldık. Şimdi yap. Geç, güzel. Devam et. Sinyali kapat. Şu anda satış ofisi yazan yere geldik. Sağ sinyalimizi verelim. 9'u geçtik, 10'u geçtik, 11, 12, 13.
Bizim yerimiz 15 numara. Buz pateni çadırının olduğu bölge. Geldik. En son duran aracın arkasına yanaşarak yavaşça duracağız. Durduk. Aracımızı stop ettik. El freni çektik. Debriyajı freni bıraktık. Emniyet kemerini çıkarıp ineceğiz. Ehliyetimizi buraya biz geldiysek almış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.